Herkese selam. Bugün yaratıcılık sürecinin tam kalbine, mutfağına ineceğiz. Bir yazarın aklındaki o parlak ama biraz dağınık fikrin usta bir mentorun rehberliğinde nasıl sağlam bir mimariye dönüştüğünü göreceğiz. Yani bir nevi bir hikayenin iskeletinin nasıl çıkarıldığına tanık olacağız. O zaman hadi direkt o en temel soruyla başlayalım. Hani her yazarın, her yaratıcının kendine sorduğu o soru, elimizdeki bu parlak fikir, bu heyecan verici konsept nasıl olur da bir şahesere dönüşür? O ilk kıvılcımla o sağlam yapı arasındaki köprüyü nasıl kurarız?
İşte bu analizde inceleyeceğimiz metin tam da o anı yakalıyor. Bir mentörün sözleriyle bir yazarın kendi eserinin omurgasını, bel kemiğini fark ettiği o aha anını. Bu yüzden bugünkü bölümümüz sadece bir hikaye analizi değil, aynı zamanda hepimiz için bir yaratıcılık dersi.
Ve ilk bölümle başlıyoruz. Bir fikrin mimarisi. Mentorun yaptığı ilk şey ne biliyor musunuz? Hikayenin gerçek kimliğini bulmak. Onu klişelerden, alışıldık etiketlerden ayırıp bu hikaye aslında ne hakkında sorusunun cevabını vermek. Çünkü üzerine inşa edilecek her şey bu temele dayanacak.
İşte o temel bu cümle. Mentor, yazarın sezgileriyle ördüğü dünyayı alıp tek, güçlü bir tanıma oturtuyor. Bakın, bu basit bir zaman yolculuğu hikayesi değil. Bu tarihin zayıf karınlarının, o kırılgan anlarının nasıl manipüle edilebileceğine dair bir hikaye. Olay tarih değil, tarihin fay hattı.
Yani yapılan en önemli hamle bu. Hikayeyi o bilindik etiketlerin dar kalıplarından kurtarmak. Bu sadece bir zaman yolculuğu hikayesi değil diyor mentor. Bu zamanın dokusuyla oynayan bir manipülasyon hikayesi. İşte bu ayrım hikayenin bütün potansiyelini bir anda açığa çıkarıyor. Peki bu kadar karmaşık bir fikir hangi zeminlerde hayat bulacak? Şimdi hikayenin dünyasını ayakta tutan o üç temel sütuna geliyoruz. Mentorun üç arena, üç güç dediği yapıya. Göreceksiniz, seçilen mekanlar hiç de rastgele değil. Her biri farklı bir güç türünü temsil ediyor.
Şimdi bu tabloya dikkatli bakın. Olay sadece coğrafi bir mekan seçmek değil. Japonya, düzenin ve köklü kültürün gücünü temsil ediyor. Orada zaman yavaş, ağır ve katmanlı akıyor. Gangsterler dönemi Chicago'suysa paranın ve kaba kuvvetin merkezi. Zaman orada hızlı, acımasız ve kaotik. Ve savaş arifesindeki Fransa, orası ideolojilerin ve korkunun arenası. Zamansa gerilimli ve ne olacağı belirsiz.
Ve işte bu yüzden bu seçimler çok zekice. Çünkü tarihe müdahale etmek her arenada başka bir anlama geliyor. Chicago'da zamanı kırmak için belki sendikaları çökertmek gerekirken Fransa'da bir direniş efsanesini yok etmek gerekiyor. Her arena zamanın dokusunda kendine özgü bir yırtık açma potansiyeli taşıyor. Hikayenin dünyasını anladık. Peki çatışma nerede? İşte şimdi hikayenin motoruna, yani gerilimi yaratan o mekanizmaya geliyoruz. Yazarın başta biraz muğlak bir şekilde iki akan diye tarif ettiği, mentörün ise paralel zaman nehirleri olarak netleştirdiği o yapıya.
Bu karşılaştırma hikayenin bütün gerilimini özetliyor aslında. Chicago hattında yaşanan bir ekonomik çöküş, somut, hemen müdahale edilmesi gereken bir felaket. Ama Fransa hattındaki ideolojik çürüme, o çok daha sinsi, yavaş yavaş işleyen ama uzun vadede çok daha tehlikeli bir zehir. Yani biri dünyanın iskeletini, diğeri ruhunu tehdit ediyor.
Peki tüm bu devasa güçlerin, akan zaman nehirlerinin ortasında kim var? Bu karmaşık denklemin merkezindeki kahramanımızın rolü ne? Şimdi mentorun kahramanın kimliğini nasıl bir cerrah hassasiyetiyle tanımladığına bakalım.
İşte bu tablo karakterin bütün özünü ortaya koyuyor. Adam dediğimiz baş kahraman bir süper kahraman değil. O, tarihi kurtarmıyor. Sadece sistemdeki hataları, yani anomalileri kapatıyor. Onun amacı daha iyi bir dünya kurmak falan değil. Tek derdi yaşanabilir bir zaman çizgisi sağlamak.
Ve bu ince ayrım o kadar önemli ki, çünkü bu hedefi onu sadece bariz düşmanlarıyla değil, potansiyel olarak herkesle karşı karşıya getirebilir. Motivasyonu büyük idealler değil, tamamen kişisel ve pragmatik. Bu da onu çok daha gerçek ve öngörülemez kılıyor. Ve geldik son bölüme. Belki de bir fikri sanata dönüştüren o en önemli dokunuşa. Mentorun sadece ne anlatılacağına değil, nasıl anlatılacağına dair verdiği o kritik tavsiyelere. Yani işin zanaat kısmına.
Ne kadar güçlü bir ifade değil mi? Mentor diyor ki, zamanda bir kırılma olduğunda bunu büyük patlamalarla, şok edici olaylarla gösterme. Bunu okuyucuya ince, rahatsız edici bir sızı gibi hissettir. Yani teknik açıklama yapma, atmosfer yarat.
Peki bu sızı hissini nasıl yaratırsın? İşte mentorun harika önerileri. Birçok insanın aynı rüyayı görmeye başlaması, eski belgelerde ortaya çıkan minicik ama akıl kurcalayan tutarsızlıklar, karakterlerin içini kemiren o sebepsiz suçluluk duygusu, bunların hepsi okuyucuya bir şeyler fena halde yanlış gidiyor dedirtmenin en etkili yolları.
Ve işte geldik en can alıcı tavsiyeye. Mentor, okuyucunun hikayeye inanmasının ve bağlanmasının anahtarını veriyor, ahlaki belirsizlik. Yani kimsenin tamamen haklı veya tamamen haksız olmadığı grilerle dolu bir dünya. Bu belirsizlik işte böyle somutlaşıyor. Her karakterin ve grubun kendine göre bir mantığı, bir haklılığı olmalı. Android kadın kendi amacına hizmet ediyor ve bu konuda tutarlı. Kahramanımız adam doğru olanı yapmaya çalışırken bile etrafına zarar veriyor, yıkıcı olabiliyor. Bu karmaşıklık o dünyayı gerçek kılıyor ve okuyucuyu taraf tutmak yerine düşünmeye itiyor.
Sonuç olarak tüm bu analizden çıkarmamız gereken en temel ders bu. Yaratıcı bir kıvılcımı, o parlak fikri kalıcı bir sanat eserine dönüştüren şey onu taşıyacak sağlam bir mimaridir. Yapı, o ilk sezgiyi bir şahesere dönüştüren iskelettir. Ve mentörün yazara söylediği son söz aslında hepimize bir çağrı. Tüm bu analizlerden, planlardan, mimari çizimlerden sonra geriye tek bir şey kalıyor: işe koyulmak. O yüzden yazın.